O kara günlere derdimi anlatan bendim ben ve değerdin sen. Kıyamam anılara, silemedim onları, soramadım aynaya derdim ne.
Fulin'in müziğe olan yeteneği babasının kendisine henüz 5 yaşındayken org hediye etmesiyle ortaya çıkıyor.
5 yaşındaydım. Babam doğum günümde bana küçük pembe bir org almış. Ufacık bir şey. Ondan sonra ben de hani hiçbir eğitimim yok, bir şeyim yok, 5 yaşındayım. Televizyondan duyduğum şarkıları daha ilk günden kulaktan dolma derler. Gelip böyle çalmaya başlamışım ben. Bunu da hatırlıyorum hayal meyal zaten. Sonra babam annem şaşırmışlar. Ya nasıl olur ya bu, yani duyduğu anda falan derken evimize gelen misafirler tabii diyor ki ya çok iyi, kulağı çok iyi. Ben de o zaman hatırlıyorum, kulağı çok iyi ne demek acaba? <laughs> Bunu hiç unutmuyorum. Sonra babam dedi ki biz bunu müzik okuluna yazdıralım Fulin'i. Özel ders aldıralım derken öyle müzik hayatım başlamış oldu. Daha ben 5 yaşındayken.
Müzik hayatına girişi şanslı bir tesadüfle oluyor Fulin'in.
Bir mekanda Hande Yener'in lansmanı vardı o zaman. Hasta bir bela falan yeni çıkmış. Ben de lansmanına gittim. Lansmanında Hastayı ve Bir Belayı yapan kişiyi Hande Yener orada takdim ediyor tabii. İşte Emrah Karaduman. Ben tabii direkt <laughs> böyle kim diye kafayı bir hani merak da ediyorum gerçekten. Müziğe de ilgim var derken bizim orada arkadaş ortamında Emrah'la bir tanışmamız oldu. O tanışmamızdan sonra arkadaş olarak işte hani hiç çok detayına inmeden böyle konuşuyoruz, görüşüyoruz vesaire derken ben şarkı sözü yazıyorum hep. Liseden beri. O da bana dedi ki ben söz yazamıyorum. Hani senin şarkı sözlerin varsa bana gönder, ben de beste yapayım derken ilk şarkım benim öyle oldu.
Biraz geç oldu beni anlaman, aşkımı geldin süper kahraman. Beklediğime değdi tam şu an bendesin.
Fulin'in kendi besteleri de yine duygusal kimliğinin bir yansıması olarak ortaya çıkıyor.
Ben duygusal bir insanım. Her ne kadar böyle duygularımı gizlemeye <laughs> çalışsam da duygularımı çok yoğun yaşadığım sıralarda işte onu mutlaka ya klavyeye döküyorum. Tabii önce ben müzik yapıyorum bu arada. Ya çalarım ya klavye çalarım. Ondan sonra altyapı oluştuktan sonra üstüne söz yazıyorum.
Pop müziğin eskisi gibi popüler olmadığını düşünen Fulin'e göre günümüz dinleyicisinin duymak istediği müzik tarzının dikkate alınması gerekiyor.
Tabii ki ileride ne olacağını bilmiyoruz çünkü bu değişken bir sektör. Ancak şu an pop müziğin ben çok fazla revaçta olduğunu düşünmüyorum şu dönem. Halk önemli. Yani halk neyi duymak istiyor? Onlar neyi dinlemek istiyor? Ona bakmak lazım. Yani dayatmak değil. Sonuçta o fenomenlerin ya da o rap tarzı şarkıları ya da trap tarzı şarkıları beğeniyorlar. Dinliyorlar. Onlardan mutlu oluyorlar. Bizim işimiz de onlara hizmet etmek.
Onlar ne istiyorsa.
Geriye dönemem, gemileri yaktım. Nerede bulacağım bu kötü kaderimle derbeder olacağım. Araya araya karanlığa kalacağım.
Müziğin değerini kaybederek hızla tüketildiği düşüncelerine katılmıyor Fulin ve günümüzden geleceğe kalıcı eserler çıkabileceğine inanıyor.
Her an her şarkı bir anda zirveye ulaşabiliyor her tarzdan. Yani bu illa artık yani yeni tarz müzikler zirvede olacak diye düşünmüyorum ben. Yani bir pop şarkı ortaya çıkar bir anda. Bütün herkesin kulağına aşina olur. Herkes yani bayılır ona ve bir anda tap olur. Yani bu aslında çok kriterize, yani çok böyle poptur, raptir, traptir dememek bence. Çünkü gerçekten insanlar kulağına takılan, tekerlemeye dönen, dilinden düşmeyen, beyninden çıkmayan şarkıları dinliyorlar. Aslında bunun bir tarzı yok. O yüzden Z kuşağı da fark etmiyor. Yani arabesk de dinleyebiliyorlar. Rap de dinliyor. Pop da dinleyebiliyor ama şu an revaç pop olmadığını düşünüyorum ben çok patlayan şarkılara baktığımda.
Yurt dışındaki bir yarışmada Türkiye'yi gururla temsil ederek orada farklı diller ve kültürlerle olan buluşmasının müziğine çok katkısı olduğunu düşünüyor Fulin.
9 farklı ülkenin yarıştığı bir yarışmaydı yurt dışında, uluslararası. Türkiye'yi de ben temsil ettim. Farklı kültürlerle bir arada bulunmanın bana kattığı avantaj çok büyük oldu. Her birinin farklı bir ses tonu ve tınısı var. Hepsinin farklı bir müzik kültürü var. Bütün farklı 9 ülkenin de. Bir kere onları tanımış oldum. Bu benim için çok büyük bir artı oldu her şeyden önce.